Çanakkale analarına geçiyorum. Ben bir destandır Çanakkale diye ilk Çanakkale kitabımı yazdığım zaman yirmi yıl kadar önce okuyan herkes, hele kızlarımız böyle hanımefendiler, hocam hep babalar mı var ya, Çanakkale'de analar yok mu analar? Kızlar yok mu, hep erkek milleti mi var diye sordular. İyi ki sormuşlar. Ben de bilmiyordum o zamana kadar. Bir araştırdım ki ne analar var ya. Onların adını Çanakkale anaları koydum. Niye anneleri demiyorum? Söyleyeceğim şimdi. Siz de diyeceksiniz ki anne demek çok çıt kırıldım oluyor ya, onlar gerçekten anaymış diyeceksiniz. Sıra dağlar gibi durmuşlar. Mehmetçiklerin arkasında. Onun için hiçbirinin gözü arkada kalmamış. Aile kalesinin başkumandanı olmuşlar o Çanakkale anaları. Hem ana hem baba olmuşlar. Babaların yokluğunu unutturmuşlar. Arkadaşlar öyle olmuş ki bunlardan bir tanesi hala var. Gidip görebilirsiniz. Bakın adresini veriyorum. Kastamonu'da Ersizler Köyü var. Ersizler. Tosya Kastamonu arasında yolun kenarında levhasını görürsünüz. Ben de altına durdum da böyle gözü yaşlı bir fotoğraf çektirdim. Ersizler. Er, erkek demek biliyorsunuz. Ersizler ne demek? Köyün bütün erkekleri gitmiş şehit olmuş. Köyde sadece analarımız kalmış. Onun için o köye yıllar yılı erkekleri olmadığı için Ersizler Köyü adını koymuşlar. Çanakkale Savaşı'ndan on sene sonra bin dokuz yüz otuz yılında oraya bir gazeteci gitmiş. Köyün kadınlarına soruyor. Hem ana hem baba olmak nasıl bir şey? Zor mu erkeksizlik, babasızlık, eşsizlik? Zor ama mümkün diyorlar. Ne şikayetiniz var diyorlar. Hepsi diyorlar ki hiçbir şikayetimiz yok. Allah onlarda, onların cennette makamını âli etsin. Ne güzel insanlarmış ki Allah onlara cenneti nasip etti diyorlar. Ya hiçbir üzüntü yok. Bu iman nasıl bir şey arkadaşlar ya? Ölümün bile soğuk yüzünü sıcaklaştırıyor. Ölümü bile güzelleştiren bir iman. Onun için Allah kimseyi imansız etmesin. En önemli, en güzel şey imanda derinleşmek, imanda özelleşmek, imanda güzelleşmek. Şimdi Çanakkale analarını anlatacağım. Tabii hepsini anlatmama imkan yok. Ben araştırdım, yazdım, çizdim. İkinci Çanakkale kitabım Çanakkale'de Şahlananlar ve Analar adını taşıyor. Onun için ama şimdi hepsini özetlemeyeceğim. Üç tanesini ama mutlaka anlatmam lazım. Yoksa bu toplantı gerçekten eksik kalır. En çok anlattığım, benim yüreğimi titreten analardan bir tanesi Balıkesirli anadır. Ayakkabıcı Cevdet abi güzel bir adamdı. Ben tabii bu anayı tanıyamadım. Elini öpemedim ne yazık. Cevdet abi bizim abimizdi, ahbabımızdı. O da vefat edeli yirmi beş seneyi aştı. Allah rahmet eylesin hepsine. Şimdi Cevdet abi anlatıyor.
Bende bir ana var. Ne ana? Hem ana hem baba. Hani saçını süpürge yaptı derler ya. Daha da ötesi. bin dokuz yüz on beş Ağustos ben Çanakkale'de doğmuşum. bin dokuz yüz on beş Ağustos babam Çanakkale'de şehit olmuş. altı ay evli kalmış annesiyle. Babasını görmemiş bir çocuğu. Ama anam babasızlığımı hiç hissettirmedi şükür. Ama anamın bir huyu var. İlkokuldayım. Gelir bana, oğlum Cevdet, emmingile gidiyorum ha, baban gelirse haber ver de koşup gelivereyim. Çocuğum peki ana. Yıllar geçer, orta mektepliyim. Oğlum Cevdet, baban gelip ararsa beni çağırıver ha. Dayıngildeyim, pazardayım. Sonra yıllar geçer, liseliyim, delikanlıyım. Oğlum Cevdet, baban çıkıp geliverse çağırıver filan yerdeyim. Şimdi biraz delikanlı oldum, şöyle gurur enaniyet de yapıyorum ya diyor. Yanında da arkadaşlar oluyor bazen. Onlar da diyorlar ki bana, Cevdet, baban çıkıp geliverirse çağır da bir selam da biz verelim. Gülüyorlar, dalga geçiyorlar. Ben de üzülüyorum. Ya anacığım, Çanakkale'de şehit olmuş adam çıkıp geliverir mi ya? Niye böyle diyorsun ki? Bak arkadaşlar da gülüyor, alay ediyorlar. Anam hiç tınmaz. Bırak arkadaşım arkadaşı. Beni dine beni. Baban çıkıp geliverirse. Tamam anacığım dedik. Herkes de alıştı. Yıllar geçti. Beli bükülmüş pirifani ihtiyar elinde baston küt küt vurarak gelir dükkanıma. Oğlum Cevdet, baban çıkıp geliverirse filan yerdeyim ha. Peki ana. Yıllar geçti, babam gelmedi ama anamın kara haberi geldi diyor. Yetiş gidiyor. Koştum eve, anam serilmiş. Toplanmış mahallenin hanımefendileri başına. İnşallah bu gelenek bitmemiştir. Bu duayı çok çok yapmak ve yapman, yapmanızı isterim. O hanımefendiler zor zamanda hiç boş bırakmazlar yahu. Toplanmışlar, kimi ağzına zemzemini veriyor, kimi Yasin'ini okuyor. Bir dostluk olurdu mahallelerde. Hele Çanakkale anası, Çanakkale şehidinin hanımı. Koşmuş herkes. Yanaştım anacığıma diyor. O çelimsiz eliyle işaret etti. Yanaştım, buyur ana. Oğlum Cevdet, baban benden sonra çıkıp geliverirse ona de ki anam seni bir ömür bekledi ha, haberin olsun. Peki anacığım dedim ama artık diyor dayanacak halim kalmadı, makaraları koyverdim. O sırada bakıyorum anama son bir vasiyeti miydi acaba diye. Anamı şöyle bir çarpıntı hali aldı. Ben şaşırdım ne yapacağımı, baktım teyzelere.
Koşuştular, koluna koltuğuna girdiler, yalım yamarak oturttular. Tam karşıda diyor odaya giriş kapısı var. Anam fersiz gözlerini şöyle oraya bir dikti de baktı baktı, efendi geleceğini biliyordum. Seni bir ömür bekledim ha, haberin olsun dedi ve düştü vefat etti diyor. Şimdi sevgili kızlarım, yorumunu tam yaparsam çok uzun sürer ama yorumunu o güzel masum temiz yüreklerinize bırakıyorum. Ya bu nasıl bir şeydir? Aradan yarım asır geçmiş. Çanakkale'de şehit olmuş eşi. Ama gönlünü eşine öyle bir bağlamış ki, öyle sağlam bir sadakatle hiç kopmamış. O bağ hiç gevşememiş. Şimdi aşk maşk diyorlar, televizyon ekranlarından pislikler affedersiniz fışkırtıyorlar. İşte aşk diyorsak bu. Sevgi, sevda, eş sevgisi diyorsak ne diyorsak bu yani işte. Ha yok şimdi. E oraya da bir Çanakkale ruhu getireceğiz demek ki. Diyorum ya Çanakkale her derde deva, ilaç çıkar oradan. Alıcı bir gözle baktığınız zaman Allah'ın izniyle. Evet. Şimdi yaşayan eşine birçok hanımefendi bu bağlılığı göstermiyor. Birçok bey yaşayan hanımına bu bağlılığı göstermiyor. Bu sadakat duygusunu birçok evlat anne babasına göstermiyor. Öyleyse oraya da bir Çanakkale ruhu getireceğiz. E bilmiyoruz ki, öğreneceğiz yani. Bu bizim kültürümüz. Bu milattan önce yaşanmış bir olay değil ki. Daha üzerinden yüz sene geçmiş bir insan ömrü kadar vakit. Şimdi bir başka Çanakkale anası yorumunun devamını size bırakıyorum. on dokuz yaşında. Baba diyorum bugün baba arkadaşlar. on dokuz yaşında. Ana, Çanakkale anası on yedi yaşında. Yeni evlenmişler daha. Gel Çanakkale'ye. Asker bitti. Sürekli bu Anadolu'dan ver babam ver. Bu mübarek bir topraktır bu Anadolu. E gelmem yok. Öyle bir şey yok. Sarmaşmışlar, ağlaşıyorlar. Ahanda çağırdılar Çanakkale'ye. Bakın ikisi de ilkokul okumamış. İkisi de sizin gibi güzel hocalar elinde bilgilenmemiş bunlar. Bunlar garip. Devletin en zor, yıkılmak üzere olduğu Osmanlı'nın bir dönemde yaşamışlar. Ama yüreklere bakar mısınız? Ne kadar zengin, ne kadar engin. İşin sırrı imanda demek ki. <clears throat> Aha da çağırdılar Çanakkale'ye diyor. Üzüntüsünü söyleyince o on yedi yaşındaki anacık ne diyor? Sanki Oxford mezunu olsa başka bir şey mi söyleyecek ki? Tabii gideceksin. Vatan vazifesi. Herkes gitti. E siz olsanız ne diyecektiniz ki yani? Değil mi? Bir teselli, bir moral ve bir de gerçeklik ifade edecekse başka hangi cümle? Dede de o gün nazlanmaya karar vermiş herhalde. E gideceğim de diyor. Aha köyün en güzel kızını da arkada bırakıp gideceğim. E bu bırakmak değil ki, gönüllerimiz beraber. İyi ama diyor, aha doğacak ilk çocuğumuzu da göremeyeceğim.
E dönen gelin görün inşallah. Hani iman imkandır. İmanda her imkanın penceresi açık Allah'a şükür. Dönen gelin görün inşallah. Ya şehit olursam ne olacak? İmanda imkan tükenir mi? Öte tarafta görün o zaman inşallah. <laughs> Gayet kolay. Bu sefer dede nazlanmayı devam ettiriyor. Ama diyor köyün en güzel kızı ne olacak? Ne köyün en güzel kızı? Nenecik de herhalde onu duymaya alışkın değildir. Onlar çok edepli insanlardır. Sevginin mahremiyetine inanırlar. Herhalde o mübarek masum yanakları kıpkırmızı olmuştur. Ne köyün en güzeli yahu? Sen sevdiğin için öyle görüyorsun diyor. Doğru söylüyor mu? Evet. Şimdi kızlarımız yarın bir gün evlenecekleri zaman eş seçiminde buna dikkat etsinler. Erkekler dikkat etmesin mi? Onlar çok olsa onlara da, onlar da dikkat etsinler. Erkek milleti de yanlış yapıyor. Ellerinde metre, eve perde alır gibi eş seçiyor. Boyu, posu bu olacak, göz rengi diyen bile var. Ayıp yahu. Kurbanlık koyun mu seçiyorsun, eve perde mi alıyorsun sen? Ahlakına bak, bir kalbine bak, inancına bak, karakterine bak, faziletine bak. Değil mi? E kızlarımız da öyle baksınlar. Geçen bir kızımız, ya kızım niye olmaz dedin, bak terbiyeli, edepli, işi gücü olan bir delikanlı. Hocam sen tanımıyorsun, oğlan kel. Ya iki tutam kıldan ne olacak, Allah iyiliğini versin dedim ama olmaz demiş bir kere. Bana kalsa olur deseydi ya. Yani her şart tutuyorsa tabii. Ama bir de şu var. Yok gönlüm ısınamadı. Yok ya bundan bir ömür yaşayamam. E diyorsan tabii onu sen bilirsin, o başka ama ya her şart tutuyor da bir tek kafasında kıl noksanı varsa ya bırak o da olsun ya, ne olacak? Haksız mıyım acaba bilmiyorum, bana öyle görünüyor. Neyse. Sen sevdiğin için öyle görüyorsun diyor. Nene bize dersi oradan veriyor. İlkokul okumamış. Okumasın ne olacak? Demek ki seversen güzel olur. Sevmezsen dünyanın en yakışıklısı olsa ne olacak? En güzeli olsa ne olacak? Dede nazlanmaya son noktayı koymuş sonunda. Diyor ki ben onu bunu bilmem diyor. Sen diyor hem bu köyün hem bütün civar köylerin en güzeli sensin. Demek ki çok seviyor. E nene de ne desin? E öyle diyorsan öyle olsun. Meğer diyeceği varmış. O zaman karşılığını isterim diyor. E buyur iste. Ne olur diyor, ben çıkıp geri gelene kadar evden dışarıya çıkma. Seni sakınırım kem gözlerden, kıskanırım haset bakışlardan. Ne desin nene? Peki söz mü söz? Müslüman sözü mü? Aha da Müslüman sözü. Dede gitti Çanakkale'de şehit oldu mu? Oldu. Ana ne yaptı? Sözünde durdu mu? Müslüman onlar ya. Söz bir, Allah bir diyen toplumun temsilcileri. Çanakkale ruhu taşıyan Çanakkale anaları onlar. Bir tek evlat bırakmış geriye. Oğlu anlatıyor. Diyor ki anam ölünceye kadar o evden dışarı bir adım atmadı. Ya iki evde denmez ki ona. İki kerpiç oda, avuç kadar bir bahçe. Yıkık bir bahçe duvarı, kırık bir bahçe kapısı.
Ya yazın çok sıcak. Ana yaylada ev yaptım, gel ya bir nefes al. Anam der ki diyor, yok oğlum yok, benim yaylam bura. Bana hiç sıcak gelmiyor ki. Ya ana nasıl sıcak gelmiyor? Bak ter içindesin. Yaylaya ev yaptım, gel bir nefes al. Yok oğlum yok, benim yaylam bura. Hem de biliyorum Mehmet'ime sözüm var, evden çıkmayacağım. Ya Mehmet gideli kaç sene oldu. Aradan daha yıllar geçiyor. Anam bak tek torunun var ya, evlendiriyorum aha, düğüne de mi gelmeyeceksin? Oğlum bahçe müsait. Düğünü göreyim diyorsan aha gel bahçede hep göreyim. Biliyorum Mehmet'ime sözüm var, evden çıkamam yavrum. Evden ne zaman çıktı bu ana, bu Çanakkale anası sevgili kızlarım? bin dokuz yüz altmış yedi yılında tabut içinde cenazesi çıktı. Peki kim kazandı? Şimdi o Çanakkale analarından bizim buraya alacağımız ne var? Bunların yorumunu ben size bırakıyorum. Çünkü vaktimiz fazla kalmadı. Bir Çanakkale anası daha anlatıp öyle sayfayı kapatayım.